Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şefik Saral Dalyan. Bugün sizlere Porsche dokuz yüz on bir Turbo S'i tanıtacağız. Aşağıda şu an sürpriz olarak bir tane, bir iki tane daha aracımız var. O zaman gelin hadi inelim.
Uğur Bey. Nasılsınız?
Çok şükür. Hangi arabayı çekeceğiz bugün? Turbo S mi, S L S mi?
Bugün ee, şöyle Şefik.
Oo, güzelmiş he.
Turbo S'tir ya. Turbo S çekelim.
Nerede anahtar arabayı?
Yine gözümün önündesin.
Evet.
Kral mafyasın be.
Evet.
Araba harbiden çok farklı bir araba. Eski kasaya göre hiç yani bence alakası yok. Baksana.
Eskisi de güzel, yenisi de güzel ya.
Yok, ben eskisini sevmiyorum. O zaman bir cold start alalım mı abi? Orada kapıları aynı yeni Porsche'lerdeki, Taycan'lardaki gibi. Şöyle.
Bu ne ya? Bu ne abi? Yılan. Yılan, yılan. Bu nedir be arkadaş ya? Seramiklere bakar mısınız? Seramiklere bakar mısınız? Yol cana canavar ya. Canavar, canavar. Yola oturuşuna bak şunun. Evet Şefik, seni alalım artık.
Çok güzel araba ya.
Burn Master T V'lere bak be. Şu Turbo S yazısına kurban.
Karbonun içinde bir de turbo S sen abi.
Hmm. Şunu bir çıkartalım arkadaşlar. Üf, bu nedir be?
Ya arabanın içi harbiden güzel yani. Ben normalde Porsche'ların içini sevmem. Harbiden diyorum, şaka yapmıyorum. Ama bu ayrı bir kafa yani.
Ben böyle bir şey görmedim ha.
Koltuk soğutma, ısıtmamız var. Araçta şurada dokuz yüz on bir yazıyor abi, baksana.
Şefik bu ne ya? Ben şimdi direksiyonda olmak bile heyecanlandırıyor insanı.
Ya Porsche'un cam açılışı bile güzel biliyor musun abi? <laughs> Diğer arabalardan farklı açılıyor böyle.
Şefik Turbo S, Turbo S oğlum.
Akıcı. <laughs> Alcantara zaten tavan ama değişik bir tavan abi böyle. Bu arada kafa yani bayağı bir mesafe var yani.
Baş mesafesi gayet iyi.
Şu an çok ferahım ben. İçeride yani çok güzel yani, ferah bir.
Ayrıyeten bu arabanın iç rengine ben bayılıyorum. Espresso.
Çok güzel maşallah.
Alcantara tavan döşemesi. Yani kombinasyon harika.
Sanki klimayı açarsan, klimayı açarken bile sanki şeymiş gibi abi, böyle uçak şeyleri falan gibi değil mi?
Siyah içi espresso. Arkamızda bir araç var gitsin.
Bak. Buradan klimayı açalım mesela. Buradan klimayı böyle değişik bir şekilde açabiliyorsunuz.
Oğlum bu ne lan?
Oha!
Bu ne oğlum? <laughs>
<laughs>
Bu ne oğlum? Araba direkt. Oğlum bu ne lan? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Bunu arkadaşlar E S P'yi kapatırsanız ölürsünüz yani direkt.
Oğlum bu ne lan? Direkt atıyor.
<laughs> Bu nasıl dört çek?
<laughs> Dört çeker.
Bu arkadan itiş olduğunu düşünsene şu arabanın şu güçle.
Turbo S. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Bu araba değil ya. Bu P D K şanzıman. Bu güç, kuvvet, altı yüz elli beygirin vermiş olduğu Porsche beygiri.
Köpürtme sesi diyor. <laughs>
Ve Sport Plus'ta falan da değil ha. Sport Plus'ı alayım, arabanın daha da şey olur.
Burada süspansiyonların şeyini gösteriyor. Burada saatimiz de var.
Baksana sese bak bak. Nasıl bir ses oğlum?
<laughs>
Nasıl bir araba lan?
Egzozu buradan milleti rahatsız etmeyeceğiniz zaman böyle yapabilir. Bizi rahatsız etmiyor falan. <laughs> Rahatsız etmiyor.
Bu rahatsız etmiyor ya.
Çok öyle abartı bir sesi yok ama güzel yani, tatlı.
Şey, konuşamıyorum. Bu videoda beni şey görün arkadaşlar.
<laughs>
Gerçekten ne bu oğlum? Ay, biz araba kullanmıyormuşuz.
Şöyle o arada da ben de bir ana menüye gezeyim.
Oğlum araba çok iyi Şefik.
Böyle ana menüye bir gidelim. Şu şarkıyı nereden ses kısılıyor?
Bu arabada Bang Olufsen üç D ses sistemi var arkadaşlar. Opsiyonel.
Ha.
Evet tabii ki opsiyonel.
Şöyle gösterelim.
Ve
Çok güzel.
çok da iyi bir ses sistemi yani. Hani inletir. üç D olduğu için.
Abi lafını kestim ama şuradaki karbon detayları var ya, direksiyonda olsun, burada olsun.
Evet.
Yani her yerde bir karbon detayı var burada. Çok güzel olmuş, çok şık olmuş. Gerçekten güzel.
Bu arada aracın iç menüsüne geldiğimizde buradan modları seçebiliyorsun. Sürüş modlarını şöyle.
Şuradan araçtan wet mod var. Bu ıslak modu değil mi abi?
Evet.
Sonra normal var, sport var, bir de Sport Plus var.
Normal, Sport ve Sport Plus.
Zaten hemen devir şey yapıyor.
Direkt kendileri
Bir norm, bir devir şey yapıyor.
abi diyor yürüyelim mi diyor.
Bak Sport'ta, Sport Plus'ta. Şu an birinci devirden aşağısı olmadığı için.
Direkt vitesi küçültüyor.
<laughs>
Aynen. Burada bu aracın buradan da aynı şekilde şöyle Modlarını değiştirebiliyorsunuz.
Ver abi ben şey yapayım.
Bir dakika. Bak rüzgarlı açıyor, görüyor musun? Sport Plus'ta otomatik kendi.
Burada da zaten animasyona çıkıyor abi.
Aynen. Ve ayrıyeten şu tuş var. Şu tuşta size yirmi saniye boyunca Sport Response diye geçiyor. yirmi saniye boyunca maksimum gücü veriyor yani. Hani sollama yaparsanız vesaire veya bir anda böyle gazlayacağınız an ona basarsanız ekstra araba kuvvetleniyor.
üç yüz otuz iki kilometre hızla gidebiliyor abi araba.
Yapar abi yani bu. Çok yapar.
Basıyorlar buna böyle üç yüze gidiyor. Buna bir basıyor üç yüz otuz iki yapıyor araba.
Hmm.
Aynen.
Daha da fazla yapar bu araba.
Yapar, sınırlamışlar.
Soğutma ısıtmamız var. Koltuk soğutması. Hem adamlar trafikte geçebil bütün arabalara geçecek bir otomobil üretiyor. Hem de her gün kullanabileceğiniz bir otomobil üretiyor. Yani bu araç e, geçebilecek, ben şu anda Türkiye'de Türkiye'de bu aracı trafikte geçebilecek bir araba ben tanımıyorum yani açıkçası.
Oha koltuk, koltuk soğutmanın sesine bak. Ver bana.
Hani şey olarak veya kalkışta da bu arabayı geçecek bir araba ben çok tanımıyorum.
Allah Allah. Yo, Taycan Turbo S.
Taycan Turbo S'i geçiyor bu araba.
Bu araba kaç beygir?
Bu araba altı yüz elli beygir ama Taycan Turbo S'i geçiyor.
Tam da Taycan yedi yüz altmış bir beygir değil mi?
Olsun.
Rolda mı yoksa kalkışta mı?
Her şeyde geçiyor, her şey, her şey.
Tamam, onu da denemesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya iki bin like gelsin. Nereye gidelim?
Arkadaşlar Taycan Turbo S'i geç, geçtiği videoyu da şuraya koyacağım. Bu arada arkadaşlar aracımızda aktif asistan var, aktif sürüş asistanı. Bunun sayesinde hem şerit takip sistemi var, hem de ayrıyeten öndeki araçla mesafeyi ayarlayabiliyor. Ee, buna bağlı trafikte de çok rahat ediyorsunuz bu tarz bir araçta. Hem altı yüz elli beygir bir araba kullanıyorsunuz, hem de trafikte direksiyonu eline bırakıp ön, o kendi frene basıyor, gaza basıyor. Yani gerçekten adamlar yapmış ya, ben daha ne diyeyim abi. Bize gazana basmak düşüyor.
Bu ben Porsche çok bilmiyordum. İlk bindiğimde bir baktım sağda kontak yok. Bakıyorum start stop yok arabada. Direksiyona bakıyorum. Bir baktım soldan çalışıyor araba.
Evet, Porsche'lerde evet soldan alıyoruz.
Soldan oluyor. Bakın.
Bir Le Mans yarışlarında galiba, yanlış olmasın ama e, bu arabaları o zaman çalıştırıyorsun ya, zaman kaybetmesin diye sol tarafa koymuşlar yani. Direkt böyle çalıştırsın diye. Zaman kaybı olmasın diye.
Soldan çalıştırıp vitesi tak takıyor.
Sağ sağ aynen.
Sonra bu <laughs> güzel araba.
Kamerası var ya. Çoğu telefondan güzel kamerası.
Bakalım.
Harbiden baksana bir de bir de hyper smooth yapmışlar.
Harbiden arkadaşlar şu direkt yani.
O şey titremiyor kamera.
Hmm.
Bak. İçinde şey var, gimbal var. <laughs> Yani böyle bir kamera yok. Bizim videoları bununla çekiyoruz artık.
<laughs>
Bu arada direksiyon çevirdikçe kamera da dönüyor. Yana bas bakalım.
Yana bastım.
Yanları görebiliyorsun. Kaldırma falan.
Aynen.
Arka taraf.
Normal olsun direkt.
Park.
Arkadaşlar şu anda aracımızın dışındayız. Gördüğünüz gibi bir şaheserin yanındayız. Kendileri altı yüz elli beygir. sekiz yüz Newton metre tork üretiyor.
üç nokta sekiz litre.
Efendim?
üç nokta sekiz litre.
Aynen üç nokta sekiz litre boxer motora sahip.
Yani kısacası evet.
Kısacası bir Turbo S. Yani işin son noktası denilebilir.
<laughs>
Seramik frenler karşılıyor bizi.
Ya
Jantlarda koskocaman karbon seramik frenler. Bunlar biliyorsun Turbo S'lerde seramik çakar.
çakıyor değil mi bu abi mesela frene bastığın zaman?
Öyle kafayı <laughs> aynen.
Ağır çakar değil mi?
Gaza bastığında arkaya, frene bastığında öne doğru çakar. <laughs> Arkadaşlar arabanın yapısı olarak, aerodinamik yapısı olarak Turbo S'te biliyorsunuz arka hava kanalları daha genişletilmiş oluyor.
<laughs>
Burada bir kanal açılıyor.
Bakalım mı?
Çamurluklar daha geniş. Şefik bu arada bu arabanın arka aksı kırk iki milim daha geniş. Tabii. Mesafe normal karayollara göre. Bu da yolda virajlara girişinde vesaire de çok etkiliyor.
Daha iyi bir tutuş sağlıyor.
İçeride anlatamadığım birçok şey oldu çünkü biraz heyecanlıydık. Arabanın içine bindiğimizde Allah heyecandan konuşamadık.
Aynen.
Şöyle çok önemli bir özellik mesela. Burada tuş olarak ben basacağım. Şöyle. Şu Porsche Dinamik Şase Kontrol var. P D D C diye geçiyor. Bu viraja girdiğinizde arabanın süspansiyonlarını ona göre ayarlıyor vesaire ve siz içinde kokpitte rahatsız olmuyorsunuz.
Bir dakika.
Aynı şekilde kalıyor araç. Bu çok önemli bir özellik. Yani bu tarz bir spor otomobilde hele Porsche bu işi çok, Porsche Dinamik Şase Kontrol işte yani.
Ne yapmış?
Hani vazgeçilmez bir özellik Porsche'de. Virajlara falan girdiğinde arabanın yük-, süspansiyonunu falan yükseltiyor yani diğer tarafa doğru falan vesaire tabii.
Allah Allah.
Yani adamlar öyle bir mühendislik yapmış ki bu araçta. Yol tutuşu zaten biliyorsunuz Turbo S'in tartışılmaz yani.
Artık ustası ol.
Evet, kaç litre bagaj hacmimiz Şefik?
üç yüz litre falandır. üç yüz yirmi.
Oha! Maksimum yüz litre. He?
yüz litre. yüz yirmi sekiz.
üç yüz litre de arkadaşlar, yüz yirmi sekiz litre bagaj hacmi. Ben yüz dedim.
Kaput artık benden sorulur.
Bu arada bunların ön lastik ve arka lastik arasındaki ebattan ziyade bir de genişlikleri de farklı. Mesela bu yirmi bir inç, bu yirmi inç. Mesela bunun neymiş abi? iki yüz elli beş otuz beş bunun, tamam mı? üç yüz on beş otuz Z R yirmi bir diye geçiyor. Yani arasında genişlik farkı falan da var.
Ha.
Şefik ha diye cevap verdi buna ama iyi bir spor otomobil binicisi bunu de, değerini bilir yani virajlarda vesairede.
<laughs> Bu arada evet.
Ama sen de olacaksın.
Bu arada bir şey de ben belirtmek istiyorum. Bunlar tek bijon diye biliyorum abi ben bu lastikler şeyin.
Evet.
Ee, sanki F bir arabaları gibi değil mi?
İyi misin dayı? Öyle. Bu arada abi bu <laughs>
Destek bekledi değil mi?
Bundan önceki Turbo S'leri sence Şefik ne farkı?
Bunun farkı ne biliyor musun? Her şey farklı aslında. Bunu sonuçta e, eskisinin burada kesiliyordu.
Aynen.
Artık bunun uzuyor.
Aferin sana. Ya benim yani bundan önceki bütün Turbo S'lerde hemen hemen ortadan birleşmiyor şu far.
Ya kendi burada bana laf sallıyor da. Heh. Evet.
Bu, bu kasada dokuz yüz doksan iki kasada artık bütün araçların hepsinde ortadan birleşiyor bu far L E D. Normalde Turbo S'lerde kesiliyordu. Carrera dört S'lerde devam ediyordu. Carrera dörtlerde normal arka itişlerde kesiliyordu yine. Şimdi hepsinde aynı standart yaptılar.
Eskilerde şimdi eskilere geçtiler değil mi? Eskilerdeki gibi uzatmaya başladılar. Biraz daha değiştirip.
Artık hepsinde uzun böyle yani. Ve yo, eskilerde de vardı zaten.
Eskide olan bir şey ya. Hani Porsche'un eskisinde vardı hani.
Eskisinde de vardı evet.
Tamam işte eskisinden bence eskisinden.
Ama eski yeni üç üç kupeler.
Eskilere dönmüşler. Orada eskiden almışlar.
Bu arada bu aracın opsiyonel olarak arka stopları beyaz. Bunu opsiyonel olarak konfigürasyonda seçiyorsunuz. Ben olsam yani ben direkt konfigüre etsem ben de beyaz alırım.
Mustang gibi.
Çünkü ee, çok daha güzel gösteriyor. Daha hoş gösteriyor bence. Ayrıyeten mesela bu Turbo S yazısını siyah yapılmış. Görüyor musun? Bu da konfigürasyon. Normalde bu gümüş gri de olabiliyor biliyorsun.
Evet. Böyle hiç gözükmüyor.
Ee, bence
Ben olsam gümüş gri yapardım.
bu da tarz gözüküyor. Boş ver. Bu kadar gözü batmaya gerek yok. Turbo S'sin zaten. Koydun mu geçiyorsun.
Anlıyorum.
Ben bunu ben böyle kullanırım. Benim tam bu benim kombinim. Ben bir araç tasarlasam hani bu renk bu iç kombini yaparım direkt. Jantlar da güzel. Eskiden Porsche'lerde böyle yuvarlak egzozlar spor egzoz olmuyordu. Bu yeni kasalarda bunlar spor egzoz. Dört çıkışlılar spor egzoz değil. Bu arada aracımızın biliyorsun panoramik cam tavan açılabilir.
Evet.
O da çok güzel bir özellik yani.
Gel.
Hem açılıyor, karbon değil. Tamam. Artık kapat. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna aslında burada gelmek istemiyorum yani. Şöyle bir kalkarak gitmek istiyorum.
Hadi o zaman.